Herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Ford Kuga. Ülkemizde Ford'u S U V segmentinde temsil eden markanın amiral gemisi. Bulunduğu segment itibariyle yani C S U V segmentinde birden fazla rakibi var. Bakalım Ford Kuga bu C segmentinde yani C S U V segmentinde bizlere neler sunuyor, rakiplerinden farklılıkları neler, birlikte inceleyelim. Evet, Kuga ile birlikteyiz. Şöyle Kuga'yı bilmeyenler için bir kısa bir tarihçesine değinelim. Yani bu zamana kadar kaç farklı Kuga bizlerle buluştu, kaç farklı Kuga var, bunları bir konuşalım. Günümüze kadar yani iki bin yirmi dört yılına kadar üç farklı nesliyle Kuga kullanıcılarla buluştu. Şu an içinde bulunduğumuz Kuga da üçüncü nesli. Açıkçası bence Kuga'lar arasında da en güzel, böyle en yakışıklı Kuga üçüncü nesli. Zaten dikkat ederseniz de geçmişe göre trafikte üçüncü nesil Kuga'yı daha fazla görmeye başladık. Bunu da ben şuna yoruyorum. Demek ki bu üçüncü nesil Kuga kullanıcılar tarafından kabullenildi. Yani sevildi. Özellikle Ford severler, Ford'u takip edenler tarafından geçmiş modellere göre bence daha fazla sevilen bir kasa oldu. Kuga'nın kısaca iki bin yirmi üç yılındaki satış adetlerine de bir değinelim. iki bin yirmi üç yılı toplamında beş bin beş yüz elli üç adet Ford Kuga trafiğe çıkmış, satışı gerçekleştirilmiş. Türkiye'deki kırk S U V içerisinde otuz birinci sırada Kuga. Tabii yukarıdaki yani zirvedeki rakipleri ilk Egea Cross, Duster ve Togg geliyor. Ama Togg'un hemen ardında aslında Kuga'nın bence asıl rakibi üç bin sekiz var. Aslında C S U V segmentinin yaratıcısı Qashqai iki bin on sekiz yılında yerini böyle ufak ufak böyle üç bin sekize bırakmaya başladı. Ve üç bin sekiz gerçekten kullanıcılar tarafından ciddi kabul gören bir S U V oldu. E, sunmuş olduğu özelliklerle, görünümüyle, yenilikçi teknolojilerle birlikte böyle güzel bir alternatif olarak, yani Qashqai'yi lidere güzel bir alternatif olarak ortaya çıktı. Peugeot üç bin sekizde on sekiz bin kırk sekiz adetlik iki bin yirmi üç yılında bir satış adedine ulaşıyor. Bulunmuş olduğu yani C S U V segmentinde, e, pazar lideri diyebiliriz rahatlıkla. Hemen ardından da iki bin sekiz geliyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Yani S U V segmentinde Peugeot sevilen araçlar ortaya koyuyor. Açıkçası Peugeot üç bin sekizin yeni kasasının gelmesiyle birlikte de ben bu satış adetlerinin, satış rakamlarının daha da artacağını düşünüyorum.
Şimdi gelelim Ford Kuga'ya. Ford Kuga bence bu segmentte güzel alternatiflerden biri. Yani aracı ilk bindiğiniz andan itibaren şunu rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Ben böyle büyük kalıplı bir S U V aracın içerisindeyim. Hatta bence, e, Kuga, oralara da değineceğiz ama D segmenti S U V'leri de böyle uzaktan bir göz kırpıyor. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğim gibi şimdi gelelim Ford Kuga'ya. Bugün içinde bulunduğumuz Kuga üçüncü nesil bir beş litre EcoBlue dizel motora sahip. yüz yirmi beygir güç üretiyor ve üç yüz Newton metrede tork gücüne sahip bir araç. Değerler fena değil. Bu değerlere, yani bu üniteye eşlik eden bir de sekiz ileri bir şanzımanımız var. O da gayet başarılı çalışıyor. Böyle sarsıntı, silkeleme vesairesi yok. Bu kombinasyonu ben sevdim. Şu an bir beş EcoBlue satışta yok. İki farklı motor seçeneği daha var Kuga'da. Bunlarda bir beş ecoboost, yani yüz seksen iki beygirlik olan ve kağıt üzerinde verileri harika, mükemmel olan Dragon kodlu motora sahip benzinli motoru, yani benzinli ünitesi. Bence harika bir motor. Bir de Vignale donanımında, yani Kuga'yı alabileceğiniz en üst donanım seviyesinde iki litre dizel versiyonu geliyor. Yani siz dizel bir Kuga almak isterseniz iki litrelik dört çeker Vignale donanımında bir Kuga almanız gerekiyor. O zaman da fiyatlar dört milyon T L'ye kadar ulaşıyor. Tabii böyle bir Kuga'ya bence gerek yok. Çünkü, e, şu an örnek veriyorum bir bir beş ecoboost yüz seksen iki beygir güce sahip bir Kuga'yı alıp rahatlıkla aradaki farkı da uzun uzun yıllar boyunca yakıt masrafınızı kolaylıkla üstlenebilecek bir bedel. Benim tercihim farklı olurdu. Yine oraya da değiniyor olacağım. Onun haricinde Kuga'da dört farklı donanım seçeneği var. Style, Titanium, S T-Line ve Vignale donanımı olarak devam ediyor. Şu an bugün çekimde olan aracımız Titanium donanımına sahip, yani orta donanımda olan bir araba. Araca dışarıdan baktığımızda son zamanlarda Ford'un alışkın olduğumuz tasarım dili bizleri karşılıyor. Yani ortada geometrik yapıya sahip krom kaplı bir ızgaramız var. Bu Mondeo'da, Fiesta'da, Focus'ta kullanılan bir tasarım dili oldu. Hemen yanlarda da geometrik tasarım formunda dik konumlandırılmış sis farları var. Önde de halojen mercekli bir far grubu var. Bence bir bütün olarak tasarım ön tarafta güzel. Yani, e, bütünleyici bir tasarım olmuş. Yine günümüz tasarım trendinde bu, biliyorsunuz tamponlar artık kaputun biraz daha böyle üzerine doğru uzanır vaziyette. Yine aynı şekilde Kuga'da da tampon biraz daha kaputun böyle, e, kaput çizgisinin yukarısına doğru konumlandırılmış. O nedenle büyük bir tamponumuz var. Hemen altında da yine S U V grubu araçlardan görmeye alışkın olduğumuz siyah plastik kaplamalar var. Siyah plastik kaplamalar yine ön tampondan başlayıp arkaya kadar uzanıyor. Ancak kapı detaylarında da yer verilmiş. Yani böyle marşpiyelden düz bir hatla arkaya kadar gitmiyor. Kapının üzerinde de bir miktar bu plastik kaplamalara yer verilmiş ve güzel bir tasarım olmuş. Klasik o görmeye alışkın olduğumuz tasarım tarzının biraz daha dışına çıkmış. Bu da Kuga'ya yakışmış. Yine dış tasarım olarak Yan taraflarda camın üstünden, yani çerçevesinden krom parça gidiyor. Ee, ön camdan başlayıp arka kelebek cama kadar uzanıyor. Güzel bir krom kullanımı olmuş arabada. Yani ön taraftaki ızgarada ve camın üstündeki krom parçalar açıkçası rahatsız etmiyor. Ki ben böyle kromu çok fazla sevmiyorum. Kuga'da şık durmuş. Yani Ford bu krom kaplama işini bu araçta güzel kullanmış. Ne böyle abartı ne de böyle e, bir düşük seviyede, tam böyle premium algıyı yaratan bir seviyede kalmış. Onu da beğendim. Arka tarafa geçtiğimizde de L E D stop grubu bizleri karşılıyor. İç aydınlatması ters L şeklinde konumlandırılmış. Bu da Kuga'ya yakışmış. Ama benim özellikle Kuga'da beğendiğim, yani artı bir puanı hak eden başka bir detay daha var. Çift egzoz çıkışı. Günümüzdeki araçların çoğunda bu tamponlarda böyle artık egzoz çıkışları olmadığı için böyle egzoz görünümlü, yani egzoz çıkışı görünümlü kaplamalar, böyle tasarımlar var. Ben açıkçası bunu sevmiyorum. Oldum olası da sevmedim. Yani bence bir arabada ya egzoz çıkışı olmalı ya da olmamalı. Çünkü komik duruyor. Açıkçası Kuga'nın da bu çift egzoz çıkışı dizelinde de benzinlisinde de olsun oldukça güzel duruyor. Ee, çok yakışmış. Araca böyle hem performanslı bir görünüm dışında hem de bu cüssesine yakışır bir görünüm sağlamış. Bu arada değinmek istediğim bir konu daha var. Ford'un son zamanlardaki tasarımlarını, özellikle bu ızgara far grubu tasarımını ben Aston Martin'in D B X tasarımına çok fazla benzetiyorum. Bence andırıyor, yani ufak D B X denilebilir. Aynı şekilde mesela Puma'da bence Macan'ı biraz böyle andırıyor. Yavru Macan denilebilir. Gerçekten böyle gece gördüğünüzde o far grubu falan, e, Porsche Macan'ı da bir miktar andırıyor. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Kuga'nın bir diğer artısı boyutları. Yani C S U V segmentinde en büyük boyutlara sahip araba. Videonun başında da söylemiştim. Kuga biraz böyle D segmentine göz kırpar nitelikte bir araba. Yani oradan böyle biraz nasıl söyleyeyim, oranın müşterisine böyle bir göz kırpıyor. O nedenle de tercih edecekler için boyutlar anlamında Kuga segmentinin en büyük böyle boyutlarını sunan bir araba. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Şimdi gelelim Kuga'nın donanım özelliklerine. Biraz önce de bahsetmiştim. Kuga titanyum donanım seviyesine sahip, yani orta seviye bir donanımda. Araca ilk bindiğiniz andan itibaren kalite algısını sizlere yaşatan bir tasarıma sahip. Yani nelerden bahsediyorum? Aracın içine bindiğinizde burada deri görünümlü böyle yumuşak bir kaplama var. Yine burada fırçalı metal görünümlü bir kaplamaya verilmiş ve bence en güzeli cam kumanda panelinde bir kaplamaya yer verilmiş ve kaplama böyle dokulu. Buradaki gibi böyle fırçalı bir metal yüzey görünüme sahip değil. Kendiliğinden böyle dokusu var. O da güzel bir kalite hissi yaratmış. Burada güzel bir hayalet ekranımız var. Ortada multimedya ekranı konumlandırılmış. Hayalet ekranı aracı ilk açtığınızda ve çalıştırıp stop ettikten sonra bir animasyonla sizleri karşılıyor ve veda ediyor. Takılmıyor. Verileri güzel bir şekilde sizlere ekranda sunabiliyor. O anlamda buradaki hayalet ekranı ben beğendim. Multimedya ekranı da güzel çalışıyor. Böyle donma vesairesi yok. Böyle tıkladığınız anda çok fazla gecikmeden size istediğiniz sayfaya atıyor.
Yalnız böyle Kuga gibi bir araçta açıkçası biraz daha o kalite algısını arttırmak için ben bu ekranın biraz daha böyle gömülü olmasını tercih ederdim. Bu tasarım formu, yani böyle ekranın ortada durması bence biraz daha böyle geçmişte kaldı. Artık demode olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle de Kuga'nın yeni nesli gelirse, yani dördüncü neslinde bence burada gömülü bir ekran görme şansımız yüksek diye düşünüyorum. Araca bindiğinizde diğer dikkat çeken bir nokta ise buradaki vites seçicisi. Bu vites seçici ilk olarak Ford Focus'ta tanıtıldı. Hatta reklamlarında da özellikle ön plana çıkartılıyordu. Aynı vites seçici Kuga'da da kullanılmış. O dönem düşünüldüğünde böyle bir vites seçici işte Range Rover'larda, Jaguar'larda mevcutken aynı kalitenin, yani benzer bir e, kalitenin Ford'da sunulması bence artı bir puan ve dikkat çekici bir özellik. O nedenle sevdiğimi söyleyebilirim. Başarılı bir vites seçici. Biraz da e, günlük kullanımdaki, yani bizi rahat ettirecek donanımlardan bahsedelim. Sadece sürücünün değil, yolcunun da konforu düşünülmüş bazı özellikler sunuyor Kuga bize. Buradan da açıkçası güzel bir puanı hak ediyor. Dışarıdan başlayacak olursak katlanır aynalarımız var. Bu katlanır aynalar üzerine de led sinyaller yerleştirilmiş. Yani sinyal verdiğinizde aynanın üzerinde de hangi yöne döneceğinizi belirten aydınlatmalarımız mevcut. Onun haricinde ön arka park sensörü, yağmur sensörü, far sensörü, burada güzel çalışan çift bölgeli bir dijital klima, kış paketi satın aldığınızda direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma ve arka koltuk ısıtma gibi özellikler geliyor. Bu da benim gibi açıkçası Ankara'da yaşıyorsanız, yani bir soğuk iklimde yaşıyorsanız araç ısınıp klima böyle sıcak üflemeye başlayana kadar gerçekten sizin araç içerisindeki böyle konforunuzu sağlayan güzel bir özellik, özellikle direksiyon ısıtma. Şu an mevcutta da yeni bir araç alacak olsam tek bakacağım özelliklerden biri de direksiyon ısıtma. Özellikle şu an kullandığım Corsa'da direksiyon ısıtma var ve kışın sizi dediğim gibi araç ısınana kadar oldukça rahat ettiriyor. Onun haricinde şerit takip sistemi, çarpışma önleme sistemi, geri görüş kamerası gibi özellikler de var. Yani aracınızı park ederken ön arka park sensörünün dışında geri görüş kamerasından da rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. O da güzel çalışıyor. Yani görünümü net. Ne böyle yüksek kaliteli ne de böyle düşük kaliteli bir kameraya yer verilmiş. Orta kalitede bir kamera. O anlamda da beğendim. Asıl Kuga'nın bence artı puanlarından biri de arka yaşam alanı. Arka yaşam alanı oldukça geniş. Arka yaşam alanındaki hareketli koltuklar, yani hem ileri geri gidiyor olabilmesi hem de sırtının yatıyor olabilmesi arka yaşam alanının konforunu oldukça arttırıyor. Normalde beş yüz on bir litre olan bagaj hacmini de bu özelliği sayesinde altı yüz elli litreye kadar çıkartabiliyorsunuz. Bulunmuş olduğu segment itibariyle de çok rastlanan bir özellik değil. Genellikle D segmenti S U V'lerde alışkın olduğumuz bir özellik. O anlamda da Kuga'da bu özelliği görmek bence güzel. Yani Kuga almayı düşünenler için artı bir puan.
Onun haricinde arka yaşam alanında klima menfezleri var. Koltuk ısıtmaları da var. Araçta cam tavan olduğu için yazın uzun yolculuklarda, e, klima menfezinin olması bir artı. Aynı şekilde kışın da biraz önce de bahsettim, araç ısınana kadar ve klima sıcak üfleyene kadar arkadaki kişilerin, yani yolcuların üşümemesini sağlayan bir, e, donanım özelliği. Bu geniş bagaj hacmindeki bence negatif yön ise aracın pandizotu. E, pandizotla öyle biraz daha kaliteli bir şey beklerdim. Açıkçası böyle çok, nasıl söyleyeyim, e, basit kaçmış böyle bir araca. Daha kaliteli, böyle işte içine böyle, e, katlanan, işte istediğiniz zaman da çıkartıp böyle bagaja koyabileceğiniz bir pandizot olmasını tercih ederdim. Ama bu Kuga'nın şu ana kadar sunmuş olduklarını böyle negatife çevirecek bir özellik değil. Sadece ufak bir negatif puan aldığı bir yer. Videonun başında da bahsetmiştim. Şu an içinde bulunduğumuz Kuga bir beş EcoBlue motora sahip. Bu motor şu an gelmiyor. Yani bir Kuga sahibi olmak isterseniz ecoboost benzinli motora sahip bir Kuga almak durumundasınız ya da iki litrelik dört çeker Vignale donanımını almak durumundasınız. bir beş EcoBlue'ların yakıt tüketimi gerçekten başarılı. Şu an bütün test boyunca araç yaklaşık beş altı saat kadar süredir bende. beş nokta bir litrelik bir ortalama tüketim, yakıt tüketimi sağladım. Bence boyutları düşünüldüğünde gerçekten güzel değerler. O anlamda da yakıt olarak başarılı diyebiliriz. Şimdi bütün bunları bir araya topladığımızda Kuga alınır mı? Bence alınır. Yani ben bir C S U V segmentinde bir araç tercih ediyor olsam bakacağım araçlardan biri de Kuga. Yalnız titanyum donanım seviyesini değil, tercihen S T Line bir, e, Kuga'yı almayı isterdim. Dragon motor kodlu, yani benzinli bir beş ecoboost yüz seksen iki beygir S T Line bir araca sahip olmak isterdim. Bu aracı da almak istediğinizde şu an güncel fiyatlarla iki milyon iki yüz elli bin T L güncel rakamlarla, titanyum donanım seviyesi de iki milyonun biraz üstünde bir fiyatlandırmaya sahip. Yani böyle çok arada bir fiyat farkı yok. Dediğim gibi şimdi bu, e, C S U V segmentinde de birçok rakibi var. İşte Tiguan, Qashqai üç bin sekiz gibi. üç bin sekiz artık çok böyle alışıldık bir yüz haline geldi. Açıkçası o doygunluk seviyesine ulaştı. Yeni kasasıyla birlikte ben daha başarılı bir araç geleceğini düşünüyorum. Tiguan almak isteseniz Tiguan çok yüksek bir fiyatlamayla gelecek. Henüz zaten şu an satışta değil. Geldiğinde benim tahminim iki buçuk milyona yakın bir fiyatlamayla pazarda yerini alıyor olacak. Qashqai dediğimizde de Qashqai'ye bindiğinizde uzun yıllarda Nissan markasının içinde bulun-, bulunan biri olarak söylüyorum. E, Qashqai'yi de almak istediğinizde o S U V hissini size tam böyle yaşatamadığını düşünüyorum. Evet, bir dönem segmentin yaratıcısı olarak güzel bir başarı elde etti ama e, rakipleri bence olayı bambaşka bir seviyeye taşıdı. O anlamda da tercih edeceğimi düşünmüyorum. Yani bir C S U V segmenti alıyor olsam Kuga'ya yönelebilirim. Özellikle S T Line donanımında.
Bu konudaki görüşlerinizi de sizlerin yorumlara bekliyoruz. Söyleyeceğimiz başka bir şey kaldı mı düşünüyorum. Sanıyorum Kuga ile ilgili yok. Sadece ufak bir temennimi iletmek istiyorum Ford'la ilgili. Ford'u eskisi kadar böyle görememeye başladık. Mondeo'nun çekilmesiyle, aynı şekilde Fiesta'nın üretiminin sonlandırılmasıyla çok fazla göremiyoruz. Şu an sadece bir Ford sahibi olmak isteseniz ticari grubunun yanında Puma, Kuga ve Focus'la birliktesiniz. Açıkçası ürün gamının daha geniş olmasını isterdim. Daha fazla Ford'u görmek isterdim. Geçmişte yani iki bin yıllardaki ilk nesil Focus'un elde ettiği başarılar gibi yeni modelleriyle böyle buluşmak isteriz. Bir marka sever olarak diyelim. Kapanışı yapmadan önce desteklerinize ihtiyacımız var. Bu tarz içeriklerin, bu tarz incelemelerin gelmesini istiyorsanız, bu tarz incelemelerle buluşmak istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu anlamda sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Hem kanalın gelişimi hem de daha fazla araca ulaşabilmemiz anlamında bizler için önemli. Abone olursanız seviniriz. Önümüzdeki haftalarda yeni bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.